Merhabalar. Bugün basit C# konsol uygulama örnekleri yapacağız. Buradaki asıl amacımız C# konsol uygulamalarına başlayan arkadaşlara yardımcı olmak. Bunun için birkaç soru hazırladım. Bunları yapmaya çalışacağız. Visual Studio programımızı açıyoruz. New Project, C# ve Console Application dedikten sonra OK dedik. Şimdi ilk sorumuz kullanıcı adı soyadı girilecek. Daha sonra merhaba kelimesini ekleyip ekrana yazdıracağız. Veri türümüz string olacak çünkü metin tanımlayacağız. Metin değişkenleri. Console write line diyoruz. Burada console write line ile ekrana mesaj yazdırabiliriz arkadaşlar. Readline ise kullanıcı tarafından girilen değerlerin değişkene atanmasını sağlıyoruz. Aynı şekilde soyadını da alacağız. Ve ekrana yazdırıyoruz şimdi de. Merhaba ile birlikte adı ve soyadı yazdırılacak. Merhaba.
Ad ve soyad. Bu şekilde süslü parantez içerisine 0 ve 1 yazdık arkadaşlar. İlk indisimiz ad değişkenin değerini alacak. İkincisi soyad değişkeninin değerini alacak. En sonunda arkadaşlar bir tuşa basana kadar ekranda kalması için console read key kullanıyoruz. F5 veya start tuşuyla çalıştıralım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, burada Mehmet Emin'i bir alt satır aldı fakat Arslan'ın yana yazdırdı. Bunun neden olduğunu birazdan anlatacağım. Merhaba Mehmet Emin Arslan. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şurada line kullandığım için bir alt satırda adım istedi. Fakat burada line kullanmadığımdan dolayı aynı satıra soyadım istedi. Şu şekilde yapabilirdik. Bir de şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bu sefer soyadımı bir alt satırda istedi. Birinci sorumuz bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit. Evet, şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soru, girilen sayının iki katının 8 eksiğini bulan ve sonucu ekran yazdıran. Bu sefer metin değil, integer, yani tam sayı girmemizi istiyor. Onu da tam sayı olduğu için integer kullanıyoruz veri tipi. Girilen sayıyı şimdi bir değişken atacağız, sayı değişkeni. Fakat burada convert fonksiyonu kullanacağız. Convert to int 32.
Console readline. Bir önceki örneğimizde console readline sadece kullanmıştık. Şimdi ise convert to int fonksiyon kullandık. Bunun nedeni kullanıcının girdiği değerleri programımız metin olarak tanımlıyor. Bu yüzden convert ile sayıya dönüştürdük. Tam sayıya dönüştürdük arkadaşlar. Şimdi de sonuç sayı çarpı 2 eksi 8. Burada sonuç değişkeni tanıtmadığım için hata verdi. Yukarıdan sonuç diyorum. Ve sonucu ekrana yazdıracağım. Console write ile ekrana yazdırıyoruz. İşlem sonucunuz, bir de boşluk bırakalım. Ve ekrana yazdıralım. Pardon, sayı dedik, sonuç diyecektik. 15 girelim. Evet. Gördüğünüz gibi sonucu buldu ve hemen yok oldu çalışma ekranı. Bunun nedeni console readkey kullanmadık. Ve şimdi bakalım. 15 ve sonucumuz 22. İsteseydik şuraya bu şekilde de yazdırabiliriz arkadaşlar. Sonuç artı deyip yazdıralım. Gördüğünüz gibi iki şekilde de değişkenimizi ekrana yazdırabiliyoruz. İkinci derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.